Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir challenge yapacağız ve bugün challenge'ımızda bir deney yapacağız. Deneyimiz şu arkadaşlar, hemen anlatayım. Burada gördüğünüz kalemler getirdim. Kalemler, e, ihtiyacımız olan şeyler. Şimdi arkadaşlar olay şu. Ben e, bu kalemleri e, suratımın bir yerlerine, böyle buralarıma, böyle şöyle de oluyor. Her yerime, e, kulağıma, en fazla kulaktan sonrası yok. Öyle giden yerlerime mesela böyle yaparsam durursa yok. Mesela şöyle de yok. Böyle yok. Sadece kulaktan sonrası olmayacak. Böyle de olur. Bunun gibi şeyler yapacağız. Bakalım suratıma. Burada da saniye var bu arada. Ee, gördüğünüz gibi. Bakalım e, bu kum saati bittiğinde bir de beş saniye e, bekleme süresi var. Bekleyeceğim. Dengede duramazsam e, düşenleri saymayacağız. Bakalım ben ne kadar e, yüzümde kalem tutacağım. İsterseniz hemen başlayalım. üç, iki, bir. Boş durmadınız, şaka değil. üç, iki, bir başla. Hmm. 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 Hadi düştü dur. <laughs> Hadi çok komikti. Nasıl ya düşüyor ya. Ah. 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 Oh, ah. Hmm. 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 Hmm.
Iiii. Ağzımda durdu ya. Evet, şu kadar tutabildim. En sonunda şundan düştü. Onu saymıyoruz. Üçüncü saniyede. Evet arkadaşlar, toplam kaç tane tutmuşum bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yüzümde tutabilmişim arkadaşlar. Dur, burada var mı? Artık izi kaldı bu ya. Gidiyorum artık. Şimdi şimdiki birinci birinci turdaki rekorum e, yedi. Bakalım ikinci turu yapacağız. Bakalım ikinci turda kaç kaç yapacağım. üç. Bekle, şunlar yok. üç, iki, bir, başla. <laughs> Hmm. I, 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 O, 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 Tekrar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ee, dur şunları saymadım. Oo, bu da çok fazla yaptık arkadaşlar. Rekor. Oo, <laughs> çok fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane rekor yaptı. Tamam, süper. Ee, ilk turum yedi idi. Şimdi ikinci turum on bir. Şimdi son tur arkadaşlar. Başka tur yapmayacağız. Son turumuz. Ağzımın tadı çok kötü oluyor ya. Evde denemeyin. Kanser falan olabilirsiniz. Bak, sizin için bunu deniyorum. Şimdi bir daha üç, iki, bir.
Oo. Hmm. Oo. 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 Geldim arkadaşlar. Oldu, burada çok fazla yaptık gibi. Abi üçüncü rekor kırdık be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane uzun yapmışız arkadaşlar. Bu on iki, bu on bir. Birinci turumuz yedi ile. İkinci turumuz, ikinci turumuz e, on bir ile. Üçüncü turumuz ise on iki ile. Benim rekorum on iki arkadaşlar. Siz de bunu denemeyin çünkü ağzın tadını bozuyor bildiğiniz yani ağzın tadını bozuyor. Yani mutlaka evde denemeyin. İstiyorsanız deneyebilirsiniz ama bence denemeyin, çok kötü bir şey. Ben sizin için denedim. Bunun gibi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Tekrar video olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yoksa bye.